Böyle kolyeler falan. Yani alıyorsun kokuyu. Alıyorsun kokuyu.
Düşün o gün böyle masa oyunu
Anılarım depreşti.
Yani maske yapılmış yani. Belli, surata bir maske gelmiş yani.
oynuyorduk. Çok eski. Kaç oldu? beş.
Xbox, PlayStation
Ne yaşlanması lan? Bence Ferit yaşlandıkça yakışıklılaşıyor. Ben sana Ferit'in eski fotoğraflarını göstereyim. Yemin ediyorum simit atarsın ya. Ee, yani şu bakar mısın abi bu? Ya simit atarsın ya. Buna simit atarsın. Bence yaşlandıkça yakışıklılaşıyor. Şuraya bak, kurt adam amına koyayım. <laughs> Hala bak. Ya bir tane çok keko fotoğrafı vardı ya. <laughs> Baksana abi tipe Allah aşkına. Yaşlandıkça yakışıklılaşıyor bence. Ya bak bu çok kötü. Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. <laughs> Allah aşkına ya. Bence yaşlandıkça yakışıklılaşıyor Ferit. Şarap gibi.
Sağ olsun yolladılar.
Hangisi iyi?
İkisi de iyi. Yani ikisinin de artı yönleri var. <laughs>
Efendim anne.
Ya yaşlanmış diyorsun, iyi bir şey yani.
Fırat abimler geldi, video çekiyoruz yine. Aynen. Tamam. Selamını söylerim.
Aa bu güzel şık.
Bunlar seni sen mi koydun, yenge mi koydu bunu?
Bak o normalde şöyle bir şey yoktu bunun. Karpuz gibi bir şey vardı. Bunu da benim yengem yaptı. Abimin karısı yaptı.
Aa makrom değil makrome.
Makrom değil mi bu? Makrome işte, biz biliriz bunu.
Makrome aynen. İçinde ışık da böyle parlayınca gece çok hoş bir ışık veriyor.
Çok güzel.
Makromena lan, ne oluyor lan?
Güzel oluyor.
Oha o ne? Harry Potter.
Oğlum çok iyi gerçekten.
Çağrı bir gir bakayım. Sığıyor musun?
Gireyim abi ama asamı almadan girmiyorum öyle yerlere.
Bir gir bakayım. Devam edelim.
Alohomora! Alohomora!
Buraya gidelim.
Tamam.
Doğru büyü ama çalışmadı.
Güzel köşe.
Tam olmadı çünkü tam böyle bir şeyler yapacağız derken taşınma olayımız çıktı.
Evet. Taşınma olayı.
Her şeyi yarım bıraktık.
Şu an taşınacağınız mı?
Şu an buradan taşınacak mısınız?
Kasım'da sözleşmemiz bitiyor bizim. Büyük ihtimal taşınacağız. Kasım'a kadar ev bakıyoruz.
Tamam, biz geliriz buraya o zaman.
Kasım'da gene geliyoruz, Aralık'ta.
Oraya daha güzel.
Evet.
Peki bunlar kime ait?
Hepsi Ferit'in.
Tamam belli. Sen çökmüşsün kızın alanına abi. Bir tane masa vermişsin, bir bilgisayar vermişsin.
Ama bu...
Ya bunu nasıl yapılır? Nasıl bu kadar taşınabiliyorlar ya? Oğlum nasıl bu kadar taşınabiliyorlar ya? Oğlum taşınmak iğrenç bir şey lan. Abi parayla alakası yok. İğrenç bir şey. Yani bak, isterse bir taşınmaya on milyon harcasın Ferit. Bu kodumunun bilgisayarını, kamerasını, bu sistemi Ferit kuracak.
İstediğin nakliyatçı şirkete var. Bu sistemi Ferit kuracak günün sonunda. Bu makineleri, ışıkları Ferit yerleştirecek. Kimse Ferit'in yerine yapamaz. Ben de yayıncıyım. Kimse benim yerime yapamaz abi bu işleri. Kutulamayı, paketlemeyi, açmayı, tekrar sistemi kurmayı, o yayın odasını yapmayı Ferit yapacak. Başka kimse yapamaz abi. Umekson kırk beşinci ayın mübarek olsun. Neden ev satın almıyor ki? Çünkü kira gider olarak gösterebiliyorsun. Aylık şirketinin kazancı varsa kirayı gider olarak gösterebiliyorsun. Ev satın alırsan evi gider olarak gösteremezsin. elli yıllık ama amortismanla gider gösteriyorsun, pardon. Ee, kirayı ama her ay gider olarak gösteriyorsun. O yüzden kirada olmak aslında şirket sahipleri için daha mantıklı.
Bırakmışsın yani.
Şuraya yavruma bir küçük şey koyulmuş.
Evet, burada Ferit <laughs> Ferit <laughs> şey vergi kaçırıyormuş gibi zannediyorsun. Öyle değil yani. Herkes böyle yapıyor. Ben niye yapmıyorum? Ben evimi seviyorum. Ondan.
Bir de eski kullanmadığı oyuncu koltuğunda bırakmış.
Ya bütün ev onun ya. Bütün ev
Twitch'in en çok kazanan yayıncısı olmana rağmen mütevazi yaşaman çok güzel. Abi en çok ben kazanmıyorum ya. Unutun onu. Yakın bile değil.
onun.
Ha, senin ödüllerin mi?
Ha bakayım ne yazıyor?
Ha, ödüller. Ege Üniversitesi
Bahçeşehir.
Yakın bile değil.
Ya onlar senin.
İşletme, Mavi Elma.
Abi şu taş önemli bir taş. Ona ben vakti zamanında iyi para vermiştim.
Hangi taş?
Kapadokya'dan almıştım. O bayağı pozitif enerji
O mütevazi yaşıyorum lan bu arada. Benim dışımda herkes villada yaşıyor. Bir dakika, niye mütevazi soru işareti atıyorsunuz anlamadım ki. Mütevazi yaşıyorum tabii. Apartman katında bir dairedeyim.
yayan, her sabah uyandıktan sonra böyle dokunup pozitif enerji aldığım bir
En pahalı tişörtün kaç lira? yüz lira falandır herhalde.
taş. Gerçekten.
Gerçekten mi?
Evet, sıfır şaka. Özellikle şu inanılmaz bir aura veriyor.
Ya inanıyor musun bunlara? Ben hiç inanmıyorum ya taşlara.
Gerçekten inanıyorum. Ben inanıyorum. Bunun içinde dünyada bulunan bütün elementli taşlar, kristaller falan hepsi varmış. Az buz para vermedim ben bunlara.
Niye öyle salakça bir şey o kadar para verdin? Ne diyorsun Ferit ya? Ya Ferit'in böyle tripleri var. Ne yaptın? Pozitif şeyler onlara mı yanaştın? Dünya üzerindeki bütün elementler varmış için. Ne diyorsun oğlum?
Bir aura veriyor.
Ya inanıyor musun bunlara?
Aura veriyor.
Ben hiç inanmıyorum ya taşlara.
Gerçekten inanıyorum. Ben inanıyorum. Bunun içinde dünyada bulunan bütün elementli taşlar, kristaller falan hepsi varmış. Az,
Ya saçmalama Ferit, ne diyorsun şu an, dediğini duyuyor mu ya? <laughs> Ne diyorsun abi? Ferit kimin andırıyor seni bunlar? Allah ya, Ferit'in böyle tripleri var. Allah aşkına gözünü seveyim deme böyle şeyler Ferit. Uranyum da var mı kanka?
az buz para vermedim ben bunlara.
Az buz para vermedim diyor. Abi yapma ne olur yapma. <laughs> Scammed.
Bunlar ne?
Onlar e, evet mitoloji
Ha tanrılar, tanrıçalar. Burası...
Güzel ya, çok
severim.
Bu dolap mı oğlum?
beğendim.
Orada
Beyler bunu bildirin. <laughs> Adamın evinde put var. Ne demek lan tanrılar tanrıcı? Ne diyorsun?
Falan hepsi varmış. Az buz para vermedim ben bunlara.
Bunlar ne?
Onlar e, evet mitolojik.
Ha, tanrılar, tanrıçalar. Burası...
Güzel ya.
Fırat da ha işte tanrılar manrılar işte.
Bu dolap mı oğlum?
Aa, çok beğendim.
Orada böyle gereksiz şeyler koyuyoruz.
Beni orada unuttunuz, ben abi o gizli geçitten geldim.
Kim var?
Selamünaleyküm tekrar.
Ha, oradan buraya gizli geçit yap.
Adam harbi büyücü çıktı.
Evet, kapatalım ya dolabı.
Gereksiz şeyler varmış burada gerçekten. Boş ver, ağır değilik.
Elektrikli şömine.
Tamam, gerçek şömine değil, elektrikli şömine.
Ama tabii şey yaptık artık.
Şuraları bir karıştırayım yavrum, karıştırayım.
Güzel. Çok şık.
Tabii buyurun.
Aa, elektrikli şömine güzel bir şey.
Ne var orada? Pompa var. Efendim tabu var.
İskambil kağıtları falan.
Çalacak ürün bakıyor yemin ederim.
Ama Ferit'in hayatı yengeden sonra çok değişti. Leziz bir hayat yaşamaya başladı. Önceki Ferit evet yine lüks falan filan ama leziz değil. Anladın mı? Yine lüksü müksü vardı. Eyvallah cepte ama leziz, o lezizliğe yengeyle ulaştı. Ben Ferit'le her konuştuğumda diyorum zaten. Çok iyi geldi sana diyorum. Çok iyisiniz diyorum. Aynen, aynen kanka diyor. Ben, ben evli bir insan olarak çevremdeki insanların da yavaştan böyle hani düzene oturması hoşuma gidiyor görünce.
Burada Casper'ın, Casper'cığımın.
Ay canım.
Bu arada en az üç haftalık olan like atıyor, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor. Zaten zili bildirimi açmıştır. Bunlar candır. De cancıklar vardır. Cancıklar gelirler, izlenme düşürürler. Canlar evini açarlar, bizi gezdirirler. Can olun arkadaşlar. Canların evi kocaman, cancıkların videoları izlenmiyor ya. Teşekkür ederim. Mutfağa bakabiliyor muyuz?
Tabii ki buyurun.
Aa, mutfak. En sevdiğim yer mutfak.
Mutfak güzel. Çap çap reis burada inanılmaz yemek.
Çok güzel.
Yemek yapıyor musun bro?
Yemek yapıyorum. Bir fırında makarna yaptım geçen. Beşamel soslu.
Ne diyorsun ya?
Ha, oğlum Ferit'e bakın yemek yapıyor lan.
Efsane bir şey yaptım yani.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Yalnız bu eve bu buzdolabı da gitmemiş kanka. Bu eve bu buzdolabı git, bu buzdolabı olmamış şimdi. Bu Ayşe teyze buzdolabı bu olmamış. Bu olmamış şimdi. Yalan yok. Ev güzel. Bak şurası çok klas bir mekan gibi duruyor. Buzdolabı olmamış şimdi.
Yani bir gün beklerim.
Metal olacak tabi.
Güzel. Peki mutfakta vakit geçiriyor musunuz?
Hmm. Bunsuz olmaz. Evde hayvanınız varsa bunsuz olmaz. Güzel.
Genelde yemekleri burada yiyoruz adada. Burası da evin üç bahçesinden biri.
Oha, çok iyi.
Arka bahçe.
Üç mü?
Evet.
Üç bahçesinden.
Biz öbürünü nereden görmedik?
Ön var. Bir de üstte de bir bahçe daha var.
Oraya bakacağım şimdi. Burası çok güzelmiş. Çünkü gölge yani.
Daha uzun kalsaydık burada çok daha güzel şeyler düşünüyordum burası için. Hatta projeksiyon falan böyle açık bahçe, yani kapalı bahçe kapısı.
Çok güzel olur yazın.
Sonra
Televizyon var, buzdolabı.
Kafası.
Ekstradan böyle de bir alan var.
Kapat abi, tamam.
Baba sen yani
Abi burası gizli geçit.
Niye evin içinden böyle dolaplar arası?
Kafası.
her alanda var ya.
Sürekli çağrı geliyor.
Ya üf, Ceyda.
Ön bahçemize bakalım isterseniz.
Ön bahçeye bakalım. Tabii buraya geliyoruz yavrum, buraya geliyoruz.
Ön bahçe çok hoş.
Ha, ön bahçe biraz daha public ama güzel.
Evet, biraz mesela sıklaştırmayı düşünüyoruz böyle yapay çiçeklerle falan.
Koltukları falan.
Düşünüyoruz,
Ben işte bunu sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi bana istediğinizi söyleyin ama. Ben müstakil eve çıktığım zaman kendi yaptırdığım ve komşu tasası olmayan bir müstakil ev istiyorum. Site içinde müsta ya müstakil eve çıkıyorsun, hala kafanda komşu soru işareti var. Bana çok anlamsız geliyor. Ben Kıbrıslıyım. İster katılın ister katılmayın. Ben Kıbrıslıyım. Müstakile çıktığımda tam bağımsızlığımı ilan etmem lazım. Anladın mı? Gece üçte mesela garajımda duran davulumun başına geçip rıpatıkı tıkı tastıka rıpatıkı tastıka diye çalabilmem lazım. Ben bunu yapamıyorsam bence müstakilin bir anlamı yok. Ya da mesela çıplak havuza girmem lazım. Canım istiyor. Çıplak havuza gireceğim kardeşim. Skinny dipping yapacağım yani. Ben bunu komşu biri götümü görür mü diye düşünüyorsam bence müstakil değildir o. Yeterince müstakil bir ev değil. Öyle olması lazım. Bizim Kıbrıs'ta evler öyledir. Gece üçte canım sıkıldı. Hanım gel çıplak havuza giriyoruz. Çup girdim yani. Bunu yaşayamıyorsam bence yeterince müstakil değil. Benim bakış açım.
taşınıyorum diyorsun oğlum.
İşte düşünüyorlar, taşınıyorlar.
Ya oğlum bunlar hep YouTube'dan gülüyordum. İlk defa burada güldüm yani canlı. Acayip bir olay ya. <laughs> Burası böyle abi, burada oturuluyor. Biz Feritlere geldiğimiz zaman burada oturuyoruz.
Sen niye geliyorsun sürekli bu eve?
Nasıl yani?
Çok uzak sana bu ev. Sen niye sürekli bu eve geliyorsun?
Arkadaşımı çok seviyorum.
Seviyorum ben de onu ya.
İzlenmelerin düştü mü Çağrı'yla tanıştıktan sonra?
Yo.
Yo yo, tam tersine Big Boss Life'a çok büyük katkı sağladı gerçekten.
Sağ olun.
Ya
Ya Ferit bir anda yine B B S sahibine dönüştü ya amına koyayım.
bana değil ama Big Boss Life'a.
Big Boss Life bu arada Yayıncılar Birliği de değil artık. Siz artık bir influencer ajansı oldunuz.
Evet, talent agency'miz var aslında.
Aynen.
Ya abi evi
Hem de Big Boss Life'de varız aynen.
Böyle.
gezelim Ferit, yeter ya.
Demek misin? Yukarıdan çekelim.
Şu Pudi'nin yatağı.
Ya
Bir anda Ferit şey oluyor ya böyle. Vıtıcın gidip Ferit efendim Big Boss Life bu sene böyle başarılar işte influencerlarımız Big Boss Life Talent falan diye başlıyor. Anlık böyle anlık. Anlık böyle business oluveriyor ya.
Niyeyse her şey Pudi'ye ait. Yani Pudi, Casper birazcık üvey evlat gibi. Ne yazıyor burada?
You are in the pıt pıt place.
Aa çok ayıp.
Pıt pıtın hikayesini bilmiyorsanız gerek yok. Çok fazla küfür içeren bir şey.
Oraya o zaman anlatmayalım. Tamam yok anlat sorarsa diye ben şey yaptım.
Şimdi üst kata mı gidiyoruz?
Pıt pıt place.
gitmeyin, çok zevkli parçaları var ha. Ne kadar güzel bir koltuk. Bu tasarım yani. Gerçekten mi? Arkadaşlar koltuğu hediye ettiler. <laughs>
Ben onu eve nasıl götüreyim? Arabaya sığmaz ki. Sığar mı?
Ben sığdırırım, taşırım omzumda.
Çağrı.
Nasıl
Abi kadınlar çok farklı bir dünyada yaşıyorlar ya. Yani seksist deyin, istediğinizi deyin ama yani ben o koltuğa baktığım zaman hiçbir şey görmüyorum.
Yani Ferit'e veya yengeye laf da atmıyorum şu an. Kimse beni yanlış anlamasın. Ben çok yani düz bir insanım belki de, bilmiyorum. Zaten Fırat da anlamadı, Ferit de anlamadı ama Ceyda'yla yenge arasında bir şey oluyor böyle bir. O sırada işte bu design mı falan, o da diyor ki evet falan, böyle bizim anlamadığımız bir şey yaşanıyor orada. Hiçbir bok anlamadık biz. Ama onlar anladı. Şimdi hanım gelse o da anlayacak. Ben anlamadım. Ya adının Mehtap olduğunu biliyorum be. Öf. Ben anlamadım. Ya hanımın da adı var mesela, hanım diyorum ona da, anladın mı? Tamam Mehtap arkadaşlar, tamam biliyorum, sakin ol, sakin ol arkadaşlar, sakin ol, biliyorum. Yenge deyince kızıyor mu? Hanımın da adı var, hanım diyoruz yani, ne yapalım?
Nasıl yani?
Sırtla.
Madem yanımızda gezeceksin bari şununla gez. Ha?
Şaka mı?
Gerçekten çok ciddiyim. Aa.
Bence Mehtap bu koltuğu sevmiyor Ceyda. <laughs> Evden kurtulmaya çalışıyor.
Bir de bir şey söyleyeyim mi?
<coughs> Çok ciddi de nasıl götüreceksiniz onu?
Koltuğa köpekler işedi. Ondan sonra oturulmadı hiç.
Fark etmez, bizde de köpek var.
Kesinlikle. Evimizin en güzel parçasını size hediye.
Bundan herkes kurtulmaya çalışıyor. Bak bir sorun var bunun. Çağrı gibi olabilir bu. Sen çok mu oturdun buna?
Ben hep bununla geldim, hep bunu oturuyorum abi.
Arkamdan verme verme diye işaret yapıyor oraya.
Ha, sen ne yapacaksın pembe koltuğu Allah aşkına ya?
Ya sen ne işine gelir ya?
Az buz para vermedim ben bunlara.
Dört tuvaleti mi?
Gereksiz bir tuvalet fazlalığı var.
Neden bu kadar tuvalet yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum yeni evleri.
Burası Mehtap'ın. Ya bunu, burası şimdi küçük olduğu için mimara dedik ki aynayı nereye koyacağız, nereye koyacağız? Ortaya koyalım dedik. İstediği yere döndürebiliyor. Hem de fotoğraf da çekilebiliyor.
Ama çok güzel olmuş. Böyle yani istediğin noktaya alıyorsun.
Evet.
Şey yapıyorsun. Neyse. Kanka senin kıyafetlerin nerede şimdi?
Benim kıyafetlerim üst odada.
Ha burası tamamen Mehtap'a ait.
Tabii burası tamamen Mehtap'a ait.
Tamam, çok güzel.
Çok güzel, çok beğendim.
Çok güzel.
Ekstra banyosu da var.
Bakayım banyosu niye var? Her yere banyo var.
Lan az önce sıçmık köşesi vardı, bir de banyo mu e- ekstra?
Abi her yere var. Burası normalde misafir odası gibi bir yerde, o yüzden.
Ha, siz bayağı
He, onu
Bayağı tabii değiştirdik
değiştirdiniz abi.
çevirip giyinme odası
bayağı.
Aslında değiştirdik dediği güzel şeyler yaptırmışlar işte, mobilyalar.
yapmışlar.
Bunu falan koymuş.
Aynen.
Şunu
Ama bak bu kadar yatırım yapıyorlar, değiştiriyorlar, ediyorlar, sonra taşınıyorlar ya. Onu diyorum işte yani. Anladın mı chat? Yani ben onu anlamıyorum. Yani mesela taşınacaksan da bu kadar yatırım yapma. Onu diyorum yani. Hani ben mesela bir yere otursam, yerleşsem tamam. Oda falan kırılmış yani. Mesela kiraladığın bir yerde böyle bir şeyle nasıl anlaşıyorsun? Böyle bir şey nasıl anlaşıyorsun mesela ev sahibiyle? O da ilginç bir soru işareti. Ya ben benim olmayan yerde bu kadar kırma dökme yapamam mesela. Sinir olurum. Boşa havaya böyle para atıyormuşum gibi hissederim.
<laughs> devam ediyor. O konulmuş, bu yerler kaplanmış. Güzel, çok güzel, çok şık, beğendim.
Çağrı yokken yukarı çıkalım.
Bu tamamen benim tasarımım.
Sorun çıkarmıyormuş ev sahibi.
Bunun atlanmasını pek istemem.
Allah Allah.
Ha.
Tamamen benim tasarımım.
Aa, çok
Ya burada böyle bir alan vardı.
E ne geniş ya.
Böyle doldurtmak istedim.
Belli senin tasarımın oldu. O gamer ışıkları gelmiş çünkü.
Evet, R G B'siz
R
R G
olmaz.
G B'siz olmaz.
B'niz, sizin R G B aşkınız yani gerçekten. Şu oraya da bir su mu var, çiş mi var bilmiyorum. Bastım az önce ama.
Bu su büyük ihtimal. Öyle çiş olmaz.
Biz beraber bir görüntü alalım ya.
Hadi bakalım.
Buraya bir tane tuvalet daha yapmışlar.
Burası da böyle çamaşırlık gibi bir yer.
Ha, bakayım.
Çamaşır makinesi vesaire var.
Bayağı çamaşır varmış.
Evet.
Abi ne yapıyorsun abi burada abi? Şaka da yaptım ya. Sizin için hazırladım.
Çok iyi.
Her yer çıkıyor. Yine tuvalet anasını satayım.
otuz bir
Bakayım yatak odası tuvalet.
Sen nerede giyiniyorsun?
S J.
Hani senin kıyafetlerin nerede?
Burası.
Aynı benim hayatımı yaşıyorsun ha. Ceyda'nın da bir tane odası var.
Benim...
Benim bir tane şeyim var.
Evet ama kaderimiz bu değil mi zaten?
Evet, yapacak bir şey yok.
Evet, ben memnunum.
Hanım değil
Okey.
Benim de <laughs> giyinme odamızda benim de şey var. Böyle bir tane kolon var. Ben oradayım abi. Bir kolon. O kolonda yaşıyorum ben abi. Orada şortlarım, tişörtlerim. üç tane şortum var zaten. üç şort. on beş tane tişört.
yavrum şeydir.
Okey, sıkıntı yok.
Güzelmiş.
Çok güzel, şık, güzel görünüyor. Beğendim.
Buraya da bir tane televizyon koymuşsun.
Burası da böyle. Aynen buraya da koydum.
Uyurken televizyon izlemek candır.
Evet bence de.
Bu da Pudi'nin yatağı kesin.
Ben katılmıyorum ya.
Gene her yerde bir şekilde
Yatak odasına televizyon koymam ben.
Putin'in yatağı.
Her şey Pudi'ye anasını satayım.
Burası küçük bir balkonumsu değil.
Evet, gidiyoruz şimdi yayın odasına.
Devam. Ay bu yatak da güzel. Abi yemin ediyorum.
Burada ne var? Niye kapatıldı burası?
Burası?
Orası da buraya çıkıyor.
Nasıl yani?
Nasıl buraya çıkıyor?
Tabii tabii.
Aa, he.
Dediğim yer burası işte, iki odalı.
Kırdırmış.
Kırdığın duvar.
Aynen.
Burası Ferit'in yayın odası.
Tam ortasıydı.
Çok iyi.
Buradaydı duvar.
Evet.
Burayı kırdırdım, burayı komple L E D yaptım.
Yeni
Abi duvar kırmış adam kiraladığı evde.
de bir tane ödül aldın.
Ha, Girne Üniversitesi bir B B L Spor ödül aldı. Yılın en iyi spor takımı olarak. Bunlar benim şahsi bireysel
Ne güzel.
Çok iyi.
ödüllerim. Bazıları kırıldı. Bunları...
First Strike.
Bu Valorant'ın ilk turnuvasının şampiyonu olmuştuk. B B L Sports.
Bir de şimdi Twitch Rival'i kazandınız.
Hmm.
O bayağı bir önemli bir şey.
Evet, Twitch Rivals'ı da kazandık.
Dünya çapında o yayıncılar arasında yapılan bir şey oldu.
Aynen öyle. Kaptanımız Kemal'e buradan selamlar. Ben her yayın yılbaşında
Rivals ama bütün e, Riot oyunları değil miydi yoksa sadece şey miydi? İzleyemedim valla. Sakat olduğum için izleyemedim. B B L'i sevmediğimden değil. Sakat olduğum için yani bilgisayar başına oturmuyorum arkadaşlar. Bu yayını yapabilmek için hanım şahit üç gündür bilgisayar başına oturmuyorum. iki yıldır dizimizi izlemiyordum. Netflix'ten dizi falan bitirmeye başladım. Hakikaten ciddi manada bilgisayar başına oturamıyorum. Ağrılarım başlıyor yani. Okudumun kolu. Kesip atacağım şuradan. Omuzdan keseceğim ya.
ağaç süslerim. Sonra kalır
Hepsinin ortak sanırım. E, aynen bütün Riot oyunları diye biliyorum çünkü birkaç tane takım gördüm.
diğer yılbaşına kadar.
Gozi yetmiş birinci ay mübarek olsun. Çok teşekkür ederim.
Çünkü bunu kaldırıp indirmek zor ama ya.
Evet, gerçekten zor ya.
Direkt yayın bölümün.
Aynen, yayın bölümü.
Bu ne oğlum? Bilgisayar mı oğlum? Bu ne? Şunun boyutuna bak.
Niye?
Dev gibi.
Ha, büyük anlamında. Abi üç bin doksan kocaman ekran kartı anca.
İkisinde de mi?
Yok, bunda üç bin doksan. Bu yayın P C'si zaten. Bunun işlemcisi önemli.
Ha. Bu lazım bir şey mi gerçekten?
Bu mikser, bu şov. Neden? Bunun da hikayesini anlatayım.
Biraz şov.
Bize mikser lazımdı.
Ben bunu aldığı zamanı hatırlıyorum Ferit'in. Hatta Ferit yurt dışındaydı. Dedim kanka bayağıdır yayın açmıyorum. Senin evde yayın açayım mı? Gittim Kemal'den Ferit'in anahtarı aldım.
Geçtim Ferit'in eve. Ferit'in setup'ında yayın açacağım, tamam mı? Bunu gördüm. Ferit dedim bu ne amına koyayım, ben dedim, ne yapacağım onu? Kanka bir şey yok dedi. Tak dedi mikrofonu çalıştır. Ayarlar tamam. Bir al, taktım böyle basıyorum. Arçelik robotu gibi çıkıyor sesim amına koyayım. Aradım Ferit Almanya'da. Konuşuyoruz <laughs> tamam. Ferit'e diyorum ki kanka diyorum bunu düzeltelim diyorum. Oyna abi, düzelene kadar oyna. <laughs>
Kemal abi bundan alalım süper falan dedi. on iki kanallı bildiğin düğünlerde kullanılan mikser aldırttı bize.
Evet, tek kanal kullanıyor ama sen.
Sağ olsun tek kanal kullanıyorum ama işe yarıyor tabii.
Ya sesi biraz daha temiz götürüyor diyorsun.
Aynen, bu yayın P C'si, bu oyun P C'si. Oyun P C'sinde üç monitör takılı, yayın P C'sinde bir monitör takılı. İşte kamera orada, ışık orada.
Bayağı güzel abi, insanı motive edecek bir şey ama hani bu, bu arada bu kadar olması sebebi tam zamanlı yayıncı yani.
Tabii.
Çağrı da olmaya çalışıyor.
İşimiz bu.
Nasıl olmaya çalışıyor ya?
Tam zamanlı yayıncı gibi bir şey.
Tam zamanlı yayıncıyım abi ben.
Şu an part time.
Part time mıyım şu an?
Oğlum daha yenisin sen.
Nasıl yeniyim abi? iki bin, iki bin yirminin yükselen...
Evet, bu arada Çağrı da iki bin yirminin yükselen yayıncısı ödülünü aldı.
Evet gerçekten.
O da boyundan kaynaklı, yoksa başka bir şey değil.
Yayınlarına ben kefilim.
Beni Instagram'da aynı sıramalar yazarak bulabiliyorsunuz bu arada. Twitch'te de hype yazarak.
Biz seninle kaç senedir arkadaşız?
Oldu abi bayağı.
Kaç yıl oldu? Bak üç yıldır gelir düşüşümüzü ben neden olduğunu anladım.
Benle tanıştıktan sonra YouTube'a sen yöneldin.
Bu ne? Bu Dyson'ın üfleme aleti mi?
Aynı platformda olmak istemiyorum seninle dedin ya.
Seninle video
Bu Dyson üfleme aleti değil mi? Sıcak mı acaba?
çekmemeye başladıktan sonra
Tabii orada oldu.
Bu adamı YouTube'a ben ittirdim ki.
Hı.
Nereye orada ayak?
Durmuyor, ayakta durmadığı için.
Tamam.
şöyle bir
Burada da PlayStation var.
Yayın odasını çok merak etmiyorum çünkü tahmin edebiliyorum. Ben benim ya yayıncı olduğum için bana ilginç değil. Ben evini merak ediyorum
Mikrofon kanka.
Bak orada bir de
var var
daha çok.
şey var.
zaten.
Bak.
Aa, burada da çekim yapıyorlar.
Neyse kapıyı kapatalım. Bu dışarıdan açılmıyor değil mi?
Kapatalım abi.
Kilitleniyor.
Evde çok güzel bir koku var. Ne bu?
Hava temizleyici değil mi? Çok sigara içtiği için. Ama ben duyduğum kadarıyla hiçbir hava temizleyici sigarayı götürmüyormuş. Sigara içmediğim için bilmiyorum. Pa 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 pa.
Ha, lava, lavanta bir de hiç sevmem. Ne güzel kokmuş. <laughs> Vallahi.
Bak kardeşim seni çok seviyorum ama video dışı. İzlenmiyor ya videolar sen olduğun zaman.
Gel beni bir Çağrı'yla çek. Hadi. Bir tane de sen dik dur. Tamam.
İzlenmiyormuş.
Ya Casper, Casper.
Oha oğlum, eşek ölüsü gibi bu.
Casper beni kaldırsa daha doğru olurdu.
Gel Puti gel. Gel Puti. Ne, ne yapalım? Ananı satayım.
Onu kucak sevmiyorlar. Hayret, bizim Şile'yi kucağına alsan var ya asla inmez.
Aa,
Asla.
Evet.
Casper hiç sevmiyor. Ya Pudi çok hayran da kucak delisi.
Evet. Casper hiç sevmiyor.
Pudi'ye bakmak daha kolay bu arada. Çok hafif.
Evet.
Evet, puding muhteşem ya.
Ve sıfır tüy dökümü. Aynen.
Evet güzel.
Ama Casper'a sarılarak bir gece yatmışlığım var.
Akıllı oluyor bir de bunlar değil mi?
Evet, dünyanın en zeki ikinci köpeği.
Yapıyor musun? Hareketleri var mı? Yaptır.
Atlama zıplama.
Eğitimi veriyorum yavaş yavaş.
Kim en zeki la? Casper'a demedi değil mi? Casper'ın cinsi çünkü sondan ikinci olur.
Casper'a demedi değil mi? Ay.
En son sen hatırlıyorsan buna da eğitim veriyordun.
Daha küçük zaten de. Yat.
Ben böyle deyince bazen gaza gel, ne diyorsun lan Ferit abimin köpeğine falan diyorlar ama Ferit'e sorun. <laughs> Casper'a mı dedi bu arada? Harbi mi? Ferit'e sorun.
Yat. Aferin oğlum.
Oğlum yan yatıyor bu yat deyince.
Helal.
Yat.
İki saatte yap.
Ne yapsın hayvanın morfolojisi öyle amına koyayım, göbek üstüne yatamıyor ki.
Ama keyif yatışı onun. Casper yerine geç. Bu kadar abi.
Abi dönene kadar bir saat sürüyor. <laughs> Çok komik.
Casper, Fırat Albayrak'ı bir ısır. Abi çok güzel ısırıyor. Bir tut onu. Kıs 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 kıs. Tut.
Kıs kıs mı? Aşkım seni yerim ben.
Bu çok başka bir şey yani.
Kıyafetleriyle birlikte.
Evlilik ne zaman kardeşim?
Yani daha var. Var tabii daha aynen.
Daha var.
Ya şu an daha böyle iş odaklıyım.
Şimdi sen kaç yaşına geldin?
Ama ben yirmi sekiz yaşındayım şu an.
Daha var canım.
doksan üçlüyüm.
yirmi sekiz yaşında evlenmiştim ben.
Tamam daha var.
Sanki başkasıyla evlendim. <laughs> Ben yirmi sekiz, sen kaçtın? otuz.
otuz. Yeni projeler var mı? B B L'in projeleri.
Prodüksiyonel projeleri var. Çağrı'yla düşündük, planlıyoruz.
Evi gösterin evi.
Çünkü şirketimizin Evet, çok iyi rakamlar.
Çok iyi. Bu arada e-spor için yüksek rakamlar. Yani uzun zamandır domine eden diğer oyunlar olduğu için baktığın zaman Valorant geliyor alttan alttan.
Evet, spor için bayağı
Çağrı'nın oynaması
Alttan gelmiyor bu arada ya. Valorant bence e-sporun geleceği yani.
da büyük bir katkı. Mesela farkındaysan Çağrı oynamadığı için oyun gelişmiş.
büyük. Aslında oynuyor. Oynamaya çalışıyor daha doğrusu.
Beni sevdiğinden dolayı takılıyor ya, ben ona kopuyorum şu an.
Çağrı, senin planların ne gelecekte yapmayı düşündükleri?
Abi canlı yayıncılıktan devam edeceğim. Diyorum ki sizin YouTube kanalına üçüncü arıyor musunuz? Üçümüz devam edelim mi diyorum.
Yok. Aramıyoruz.
Harbi mi diyorsun?
Sen kanal açmayı düşünüyorsan ben platform değiştirmeyi düşünüyordum. Eş zamana denk getirelim.
E o zaman şey yapalım.
Evet, çok güzel bir ev.
Biz bu arada Çağrı'yla çok eskiden beridir arkadaşız. Bu bir geyik tabii ki de. Ama gerçekten en az izlenen video Çağrı'nın. Ama olsun. Zamanla Çağrı gelişti. Prim yaptırır diye şimdi Çağrı.
Ama çok güzel videoydu. O gün çok eğlenmiştik.
Güzel videoyu Çağrı.
Güzel videodu.
Güzel bir
Bayağı eğlenmiştik.
Sen ne demek istiyorsun ya?
E bakın bulun. Olmaz. Ne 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 diyor?
Mehmet'e atar yaptım ya.
Ama şuraya doğru yaptı.
Ha, oraya doğru yaptı ben de.
Güçlü görünmek istedim. Şöyle bir şey var. Ben ilk defa şimdi iki bin on dokuzda ilk yayıncılık falan böyle arttı. İlk defa da sizin kanala çıkınca falan böyle altta bir yorumlar gelmiş abi. Nasıl kötü yorumlar gelmiş ama.
Neden kötü yorum geldi ki? Biz çok eğlenmiştik orada.
Buna demişler, bunu bir daha görmeyelim falan. Bir de high five.
Çocuk çıkartın ama yani.
Bir şey değil. Abi gel şunun üzerine yatıyor ol. Burası da Putin'in yatağında aşağı in. Bunu görüp
Bloopers. Güzel. Ev güzeldi. Evi beğendim ama taşınacak olmaları hakikaten üzüldüm lan. Ben üzüldüm lan. O taşınma acısını ben hissettim içimde yani.